Arkadaşlar merhabalar. Arzu Hanım'ın çiftliğinden hepinize selamlar, sevgiler. Ee, şimdi de sizlere neyle geldim? Ben bu fideleri, çilek, bunlar tırmanan çilek diye geçiyor. Bilmiyorum site adı vermek e, YouTube'da yasak mı? O yüzden çok bilinen bir siteden diyeyim. Çok bilinen bir siteden. E, firmanın adı şu an aklıma gelmiyor. Bir firmadan bu tırmanan çilekleri sipariş verdim. Zaten tırmanan çilek yazdığınızda genelde Google'a bunlar çıkıyor. Bu çilekleri dikeli bir hafta falan oldu. Geldiklerinde kök şeklinde gelmişti. Açık kök şeklinde yolluyorlar. Bu şekilde. Böyle. Tırmanan çilek. Ee, gön yirmi tane gönderi, yani aldığım yirmi taneydi. Şimdi sayalım bakalım kaç tane tutmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Arkadaşlar on dokuz tanesi tutmuş. Ben bir taneyi komşuma hediye ettim. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, çok rahatsızım. Nefes alamıyorum. Çok zorlanıyorum. Yani aldığım çileklerin hepsi tutmuş. Bunları da bugün biraz sonra toprakla buluşturacağım. Ben buraya sadece geçici olarak dikmiştim bunları. Tarlanın sürülmesini beklemiştik. Şu an sürüldü. Bu şekilde tarlamıza alacağız. Çünkü bu e, altındaki plastik bir şey. Geçici olarak buraya ektim onları. Kurumasın tarla sürülene kadar diye. Hemen de tuttular. Yani içiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bakalım büyüyecekler mi? Meyvelerini görebilecek miyiz? Evet, şimdi dikiyoruz ya, ay çekirdeklerini dikiyoruz şu an. Ay çekirdeklerinin kenarlarına yerleri belli olsun diye, biz acemi <laughs> tarımcılar yerleri belli olsun diye birer tane işaret koyacağız. Normalde işi bilenler zaten
on üç tane
Kaybetmezler. Ama biz herhalde bayağı bir ararız. Çok fazla kapatma, hayır. Topraktan kolay çıkabilsin. bir iki santim. Ve ince toprakla örtmeye bak. İnce. Evet. Ama hava almasın. Birazcık bastır. Ne çok bastır ne de az. Tamam. Arkadaşlar biz Adapazarı Evrenköy'e taşındık. İki sene olacak. Burada herkes elinden geldiği kadar bize yardımcı oldu. Her şeyi yol gösterdi. Ee, yapabildikleri kadar bize e, yardım yaptılar. Yani tarlayı falan komşumuz geldi, bu hale getirdi, yaptı. Karıklarını falan çekti, sürdü. Her şeyini hazırladı. Biz sadece şu anda ekiyoruz. Tabii bunların hepsi için ayrı ayrı ekipman lazım. Bizde o yok. Elle yapsan çok fazla emek istiyor ki çok zor bir iş. Ee, acemiyseniz bu konuda ve birazcık da eliniz ağırsa <laughs> ne yapayım, bulaşmadan duramıyorum. Birazcık da eliniz ağırsa yani kendi başınıza öyle elinizle yapmaya zorlanırsınız.
Bitti.
Çünkü göründüğü kadar ufak bir yer değil, çok büyük. Böyle. Tamam, ikinci sıraya geçelim. Şimdi bu sene elimden geldiği kadar bahçeyi güzelleştirmeye çalışacağım. Çünkü geçen sene bir türlü hiçbir şey yapamadım hayvanlar yüzünden. Ne ektikse yedi. Bu şekilde. Ee, Sinan şöyle yapalım mı? Şimdi e, her bir ayçiçeğinin arkasına gelecekleri ikisinin ortasına denk gelecek şekilde. Yani arka arkaya değil de böyle çaprazlama dikersek eğer buradan baktığımızda hepsini görebiliriz. Nasıl fikir? E, gübre yakabilir yalnız. Ondan çok fazla koyma. O taze gübre çünkü. K M O'nun da reklamını yapmış kadar oluyorum. Çıkma. Arkadaşlar videolarım çok uzun olunca ben atamıyorum. O yüzden böyle kısa kısa videolar çekiyorum. Ee, ben şimdi bu videoyu yine sonlandırayım. Karpuz dikiminde görüşürüz.